Arkadaşlar bugün sizlerle
Koyacak mı bunu?
arkadaşlarımla beraber video çekeceğiz. Değişik değişik videolar. Şimdi bu bizim arkadaş Yasir Kaan.
Salı.
Evet, kendisi de itiraf ediyor. Çok salaktır. Şurada bizim arkadaşımız Barlas. Kendisi bir futbolcu. Çok seviyor futbol oynamayı benim gibi. Ben de onun gibi seviyorum. <laughs>
Hep işin gücün örümcek adam.
Şimdi ne yapacağız? Arkadaşlar.
Şimdi koşu denelim.
Salıncaklar var.
Salıncaklar boş.
Bu da bizim sitemizin belalı.
Arkadaşlar şurada bizim Mel abi. <laughs> Sağlanın bebe gibi anasını satayım. Bebe sallanıyor işte. Bu ne yapıyor? Kaka yapıyor sanki. Ne bak.
Öyle tövbe.
Şunu ne yapıyorsun? Bizim siteye gösteriyoruz işte böyle. Bizim evin orayı.
Futbol sahalarını gösterelim.
Şura bizim bina, benim evim arkadaşlar. Hepsi burada yaşıyor benim arkadaşlarım.
Nevin teyze nasılsın?
Lan.
Boş ver ya.
Bizim komşu da ona bağırıyor arkadaş.
Arkadaş. Yani komşular hep var.
Bu da Yasir Kaan.
Sahayı gösterelim.
Sağ derken. Ha bizim bu
Dur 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 gel gel. Şurayı şey.
ilk baş şu bizim futbol oynadığımız yerleri göstereceğiz arkadaşlar.
Dur dur ben çekeyim ben çekeyim.
Bir dakika dur. Şimdi bizim
Ben tanıtacağım. Ben tanıtacağım.
videonun arasında şimdi
Evet arkadaşlar, burası bizim ilk sahamızdı arkadaşlar. Beni gösterin.
küçükken çok oynardık.
Burası küçükken çok oynanan bir yer. Burası artık biz büyüdüğümüz için tabii kardeş bu 4. Aslında 3'e geçmesi lazım da 4 sayıyoruz.
Yani erken başladı okula.
Tabii erken başladı. Ben de 5'im. 5. sınıf. Buralar bizim için olmuyor. 4. sınıfta denedik. Arada sırada buraları geziyoruz, dolaşıyoruz, maç oynuyoruz. Bazen şeyler kapıyorlar. Biz de azıcık oynuyoruz. Bu saha da güzeldi. Ama buraya küçüklere emanet ettik. Burası küçüklerin sahası. Şimdi başka saha da göstereceğiz
Yani biz de küçüktük o zaman.
Yalnız şunu tanıtmam lazım.
arkadaşlar.
Buraya kaçan topları sakın ha vermiyorlar. Sakın ha oraya top
Aynen, sakın.
Bunlar çok şerefsiz bir
atmayın falan.
Hakikaten
insanlar arkadaşlar. Yani ayıp olmasın da şimdi.
Şerefsizlerdir.
Bizim kalbe bir sürü topum kaçtı.
Şerefsizlerdir.
Hiç vermediler.
yani çocuklara
Patlattılar, acımasızlar. Hatta bir gün arkadaşlarım kar yağmıştı. Kar oynarken bunlar bize delirtmişti yani.
bir şey yaptılar. Benim üstüme fırçattılar.
Arkadaşımın annesiyle onun annesi kavga etmişti arkadaşlar bu arada.
Kavga ettiler.
Çok şerefsiz.
Şimdi onu söyleme.
Neyse boş verin arkadaşlar bu konuyu.
Şimdi başka sahamıza gidiyoruz.
Şimdi şu sahayı gösterelim.
Arkadaşlar bu konuyu boş verin çünkü çok şerefsizdir kendileri.
Şimdi şu sahayı göstereyim. Kamera biraz oynuyor ama.
Evet, burası da bizim eski sahamız. O sahadan daha büyük bir saha.
Burada birinci katı kaçtı mı Ayşe teyze ve sağ olsun veriyor bize.
Hani Ayşe teyze çok iyi bir insandı.
Kirlensin, kirlensin top şey olsun. Böcek çoluk şey olsun bile. O bile şeydir.
Bu saha yani. Güzel bir saha ama şuradaki diken var ya bizim öldürüyor.
Şuradaki dikeni bir diktiler. Sonra da bize gözümüze şey falan
Aa, bu diken.
Ama buz bellendi.
batacak. Bu saha da güzeldi. Bunları da küçüklere emanet ettik. Yine arada sırada oynuyoruz.
Şimdi şöyle de girelim arkadaşlar.
Saha 3.
Şimdi size D bloğun yani D bloğun arkasını göstereceğim.
Evet, en büyük saha. En büyük sahamızı çekeceğiz arkadaşlar.
En büyük sahaya götüreceğim sizi. Bu arada eski yönetici bizi o sahaya vermiş oynamamız için.
Evet, oynamamız için. Şimdi artık yeri değişmişti. Artık hep izin veriyor. Şeyleri.
Yani çok iyi bir insan öbürü. Eski yönetici idare eder de şimdi daha iyi.
Aynen.
Evet, şimdi daha
Ali abidir. Ali abi bizim çiğ köftecimizdir.
Ali abi de öbürü.
Çiğ köfte ustasıdır.
Burada işenmiş arkadaşlar. Oraya işiyorlardı bir ara. Neyse boş verin.
çocukların işi o. Yani bizim gibi değil de küçük çocuklar diyelim.
<laughs> Aynen.
Aynen. Buraya şu var arkadaşlar.
Samsuz arkadaş. Şimdi aynen bizim evin önünde mezarlık var.
Şurası mezarımız arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Biraz şanssızız. <clears throat>
Allah rahmet eylesin
Aynen.
Yani.
onlara.
Bunlar da bizim sitemizin minikleri.
Ha şuna çocuklar. Yani küçük çocuklar. Çok iyi.
Ares'in ve Efe.
Arkadaşım Ege Baran, 4 senelik arkadaşım. Onun dedesi bu mezarda.
Bu da benim arkadaş. Ay, Barlas da benim 5 senelik arkadaşım. Şu Yasir de.
Görüyorsunuz ki buradan çok zor.
5 senelik dediğimiz aynı siteden olduğunu söylüyor arkadaşlar.
Çok zor çıkıyoruz arkadaşlar.
Yani bu sen.
Evet sayın seyirciler, en güzel sahamız burası. Tabii dallar düşüyor artık.
Evet.
Kış mevsimindeyiz, o yüzden
Hoş geldin.
Bugün arkadaşlar bugün 20 Aralık arkadaşlar.
bakın gördüğünüz gibi kazak giyiyorum. Dışarı atmayalım.
Arkadaşlar yakında sizlerle korku filmi, futbol oyunu gibi şeyler çekeceğiz.
Evet.
Yani ben öyle bilgisayar oyunları fazla çekmiyorum, öğrenmiyorum ben, bilmiyorum. Ama yakında başlayacağız inşallah.
Evet sayın seyirciler.
Ya biz arkadaşlar güneş
Sıkıştık.
Tabii buraya yazın geldi mi yapraklar silinecek.
geliyor. Arkadaşlar
Kapıcımız burayı silecek, süpürecek.
güneş geldiği için fazla şey ekran gözükmüyor. Çok özür
Evet
Ben söyleyeyim.
dileriz ama.
arkadaşlar, boy mesafesi bu kadar sayın seyirciler.
Şu ben şu gölgeden göstereyim arkadaşlar.
Söyleyeyim.
Bu bizim kale.
Sayın seyirciler.
Buradaki ağaç her attığımız top
Şuradan şura. Bak şuradan şurada.
İşte evet.
ağaca takılır.
Sağ kocaman koskocaman.
Göster bana. Şimdi burası bizim direğimiz oluyor. Geçen yaz buraya direk takmıştık.
Yani onu kırdık herhalde.
Tabii kırıldı da.
Abileri kırdı.
Burası da bizim şeyimiz. Burasının boyutu şey oluyor.
Hı hı. Ağaç direkt. Şu taştan şu ağaç.
Ölçelim bakalım. Bakalım kaç adım?
Neyse şimdi size bizim en sevdiğimiz...
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, Tam 12.30 gibi arkadaşlar.
12.30 gibi. Şimdi arkadaşlar size en sevdiğimiz sahayı göstereceğiz yakında.
Arkadaşlar size bir şey daha söyleyeyim.
Bir dakika. Şu arkadaş konuşuyor, ben de konuşuyorum şu an.
Size bir şey söylememiz lazım. Site maçlarımız burada ya da aşağıda.
Şey arkadaşlar benim bu arada bir arkadaşım.
Arkadaşlar
Arkadaşlar bu arada benim bir arkadaş şu an yok videoda. Sınavı var da.
evet
Ya şuradan
olduğundan buradan şuradan burası, bakalım adamına bakalım. 1, 2, 3, 4,
2, 3, 4,
bu daha büyük.
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16.
9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Tabii 16 yani.
Adı bir.
Hani burasını ölçersek gerçekte burası arkadaşlar. Ya da burası gibi, evet.
Evet.
Gerçekte burası. Bize koyduğumuz yer burası aslında.
Sitemizin minikleri.
Bize koyduğumuz yer burası.
Minik bulursanız sen neydisin lan?
Tabii buraya küçük çocuklar buraya kazdığı için, tabii bu deliği gördüğümüz için sattık ettik.
Hangisi? Vallahi seni.
İşte bu sahamız da böyle.
Neyse.
Şimdi öbür sahamızı koyalım.
Şimdi öbür sahaya en çok o sahada takılıyoruz biz yani.
En çok
Yani en çok orada oynanıyor.
Bize göre de çok uygun.
Burada çok yoruluyoruz. Burada toplu kişiler oynuyor en çok.
Ya arkadaşlar anlayacağız biz.
aynen toplu.
Toplu kişiler.
Arkadaşlar kaç dakikamız bir ona bir bakayım. 7 dakika 40 saniye olmuş daha.
Bir dakika 40 saniye.
Ya da 10 dakikaya yakın olmuş ama ya biz bunu 10 dakikada keseceğiz arkadaşlar bu videoyu.
10 dakika yakın. 3 dakika var arasında. Evet arkadaşlar.
Söyleyeyim, bizim sitenin en gıcık kızlarından ikisi.
Evet. Ya sevmiyoruz fazla da. Ya boş verin, şu salağa bakmayın arkadaşlar.
Salaklara bakmayın o.
Bir sus. Şimdi bu bizim saha.
Şimdi bu da hem çocukların en güzel.
Aynen.
Genellikle en çok biz kullanırız. Daha çok burasını daha çok kullanırız. Tabii burada bakarsak tabii burada şey değil, kalenin şeyi değil.
İşte bizim kızlarımızın 80 fazlasını seviyoruz. Çok deliler. Çok delisiniz.
Şuradan sayıyoruz arkadaşlar. Sayalım bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14.
12, 13, 14, 15.
Evet.
Tam 14 adım tam olarak. Artık bunu şöyle yapalım.
Ha, öyle yapalım.
Böyle yapalım.
12 adım isabet ettik.
Öyle olsun.
Arkadaşlar.
Şimdi size öbür sahayı gösterelim.
Arkadaşlar burası daha küçüktü.
Buradan orası gördüğünüz gibi.
Tamam işte.
Daha küçüktü.
Hani burada
Söyleyeyim.
Arkadaşlar bu sahanın bir kötülüğü var.
şurası bizim orta sahamız oluyor arkadaşlar.
Şimdi ayağını çek bir arkadaş. Şurada bir çukur var.
Şurası bizim orta sahamız oluyor.
Buraya çok bastık arkadaşlar bayatta. Çok sakatlandık burada.
Çok yani sakatlanır ama buraya en çok top koyarız.
Ben bayağı benim de bacağımı kıracaktım.
Öyle santra yaparız arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar gelin.
Kalecinin açılabileceği
Ya bu kaleyi bozmuşlar küçükler herhalde.
ceza sahasının içinde Bunu şurasına topu eline alırsan penaltı oluyor arkadaşlar. Penaltı saymıyoruz bunu. Azıcık serbest vuruş oluyor bu.
Burada durması lazım. Tamam.
Bakalım arkadaşlar.
Tamam, oynamıyorum.
Ben de.
Bir dakika kaldı arkadaşlar. Yarım saniye kaldı.
Ya gel Yasir, Yasir gel şu şey yapsan.
39 40.
Tamam.
Azıcık şuraya götür.
Arkadaşlar videoyu bitireceğim biraz sonra.
Çünkü şey bozuk. Hayır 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 hayır.
10 dakika oluyor.
Şuraya al. Şuraya koy.
Ya da arkadaşlar böyle biraz daha çekelim ya. Dakika önemli, önemli değil şu an. Ya şu an 10 dakika oldu. 55, 56, 57.
Dur aa. Tamam neyse boş ver.
Neyse arkadaşlar.
Şöyle yaparız.
İyi günler, iyi yayınlar. Abone olmayı unutmayın. Size de beğenmenizi de istiyorum. Neyse. Görüşürüz.
Yorumsa yorumdur.
Evet.
Şeyse şeydir.
Evet. Neyse görüşürüz.
Ve